Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Kuromi sevenlerle birlikte harika bir video çekeceğiz. Hem Kuromi'li bir sürü hediyem var hem de Kuromi'nin böyle yeni gelen bir sessiz kitap evi var. Ben de bunu The Alinas kanalında değil de sizlerle birlikte bu kanalda çekmek istedim. Şöyle göstereyim hemen. Ee, bakın böyle pıt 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 diye çıkaracağız. Şunlar e, evi bayağı bir küçük arkadaşlar bu arada. Yani minik minikler biliyorsunuz sessiz kitaplar. E, bunları buradan böyle çıkartacağım şimdi, tripoda takacağım telefonu. Sadece göstermek istiyorum size. Daha sonra bakın burada böyle sevimli sevimli Kuromi'nin eşyaları var. Banyosu var şöyle bakın çok tatlı. Ve bir sürü minik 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 Kuromi var. Evi böyle Kuromi'lerle dolduracağız diyebiliriz ve bir tane de bu arada kız var. Onun da kıyafetleri var. Yine Kuromi'nin kızı e, diyebiliriz onun içinde. Şöyle bir sayfa daha var. Onu da şu taraftan göstereyim. Bakın bu da Kuromi'nin evinin dış kısmı. Bu da yine bir iç kısmı. Çok fazla sayfası yok zaten. O yüzden her şeyi böyle sıkıştırıp koyacağız arkadaşlar. Ve tabii inanılmaz Kuromi'li hediyelerim var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Şimdi ben bir tripoda takayım ve başlayalım yapmaya. Pıt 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 diye hızlıca çıkartalım. Hepsini çıkarttım. Bakın şöyle dört yaprağı var. Diğer sessiz kitaplarımızdan biraz daha az. Bu ilk sayfası olacak, bu son sayfası olacak. Bir tanesi ikinci sayfası, bir tanesi üçüncü sayfası olacak. O yüzden şöyle ikisini, şöyle ikisini birbirine bakın böyle çift taraflı bantla yapıştıracağım. Ve daha sonra bu ikisini de birbirine yapıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde bir Kuromi kitapçığı gibi böyle küçük bir sessiz kitap olacak. Önce onu yapalım bir. Önce çift taraflı bantımı seçiyorum.
E, bunu zaten Diyalinas kanalında çok fazla yaptım ben bu kitaplardan. E, muhakkak izlemişsinizdir. Şöyle şu şekilde e, her tarafını çift taraflı bantla bantlıyorum. Şimdi böyle her tarafına çift taraflı bantla bantladım. Şimdi bunun e, birer tarafını şöyle bantları çıkarıyorum. Bakın her taraftan şöyle çıkartacağım. Dikkat ediyorum ki altındaki katta çıkmasın. Çünkü oraya yapıştıracağım zaten. Tabii bunlar zamanla arkadaşlar çıkabiliyorlar. Ee, onu size hediye ettiklerim zaten biliyordur. Kenarlarından açılma falan yapabiliyor. Onu artık siz kendiniz tekrardan bantla e, sağlamlaştırabiliyorsunuz. Bunlar için normalde şimdi şey de koymuşlar. Ee, ne desem size? Hani böyle pofidikleştiriyorum ya sünger. Ama ben buna koymayacağım. Ee, bu Kuromi'nin bu evine koymayacağım. Çünkü çok fazla yaprağı yok. Ee, çok gerek duymadım. Onu koyunca daha da böyle bir çıkıyor çünkü bantlar. Koymadığımda biraz daha sağlam oluyor. O yüzden koymayacağım. Şimdi bunun bütün bantlarını çıkardım. Ve bakın bu, bu ilk giriş olandı. Şimdi şunu aldım ve çok dikkatli bir şekilde, tabii genelde de ben hep yamuk yapıyorum bunu. Şöyle bu sefer yapmadım. Bakın her yerden yapıştırdım ve ilk sayfam olmuş oldu şu şekilde. Hemen şimdi böyle açacağım. Şimdi aynı işlemi diğer sayfa için de uyguluyorum. Bakın ikisini de tamamladım. Şöyle olacak. Burası e, kapak kısmı, yani buraya isim falan yazılabilecek. Burası da e, baş kısmı olacak. Şu ikisini şimdi e, şunların birle, e, birbirine birleştireceğim. Bakın böyle. Bu dışta kalacak. Bu böyle içte kalacak bu şekilde. Bir de şöyle uç vardı. Bunu da kapatıp açabileceğiz. Şimdi onları yapacağım. Bunları da yine birbirine bantlayacağım. Arkadaşlar bantlamadan önce hemen size şöyle çekilişimi başlatmak istiyorum. Ve ilk hediyemi göstermek istiyorum.
Şöyle harika Kuromi sevenler için bir kolye ama bakın böyle yakından göstermek istiyorum. Ben bayıldım buna. Elif'ten zor kaptım yani almasın diye. Zinciri falan da inanılmaz güzel. Ben çok beğendim. Bilmiyorum siz de beğendiniz mi? Şöyle bakın size ilk hediyemi göstermek istiyorum. Çok güzel. Çekiliş şartlarını birazdan açıklayacağım. Bu ilk hediyemdi. Böyle çok tatlı bir kuromili kolye. Hatta o da şöyle videomuzun bir köşesinden bize şöyle bir baksın bence. Şimdi biz şunları bantlayalım birbirine. Arkadaşlar bakın şu şekilde yapabildim. Şöyle açayım size. Şöyle ortadan Allah yapıştırdım. Tabii şu anda o e, süngerlerden yapmadığım için böyle normal düz oldu. Burası başı, burası sonu. Buraya istediğiniz gibi isim soyisim yazabileceksiniz. Şimdi de böyle içini güzelce dolduracağız arkadaşlar. Burada o kadar çok malzememiz var ki. Şimdi nasıl yapalım diye şöyle bir bakacağım. Ee, sadece burası var. Şimdi böyle bir dolap var. Bu dolabı şu iki kat gibi düşünün. Şurası bir oda, şurası bir oda, şurası bir oda, şurası bir oda. Ben öyle yapacağım yani. Ve dolabını şu kısma koymayı düşünüyorum. Bakın şöyle şuraya dolabını koyalım. Ee, yanına da yatağını koyalım. Çatı katında yatağı olsun. Şu yatağı şöyle başını yapacağız. Daha sonra bir de yorgan varsa yorgan yaparız. Bence önce onları yapalım. Bunları da nasıl yapıyorum? Arkalarına çift taraflı bantları yapıştırarak buraya yapıştırıyorum. Hemen şimdi çift taraflı bantımdan şuradan mesela şöyle yapıyorum. Kesiyorum hemen bu dolabın mesela. Gerçi bu hangisi? Kapak mı? Kapak. Kapağı farklı yapacağız. Önce bunu yapıştıracağım. Ee, burada çalışma var arkadaşlar. Çok fazla ses var. Kusura bakmayın. Şu şekilde de hemen yatağa da e, yapıştırmak istiyorum. Şöyle bakın bir tane şuraya, bir tane şuraya. Şimdi önce bunları bir yapıştıralım. Yine arkasındaki çift taraflı bantların e, tek katlarını çıkarıyorum. Hem bilmeyen arkadaşlarım da öğrenmiş olur nasıl yaptığımızı. Diğer çünkü Alinas'ta biliyorsunuz ben hiçbir şekilde konuşmuyorum. Şöyle yatağımızı şuraya yapıştıralım. Yamuk mu oldu? Bakın böyle çıkarabiliyoruz istediğimiz gibi bunları. Hemen şimdi dolabımızı da arka kısma doğru yerleştireceğim. Şöyle Allah yapamadım ya. Şu şekilde. Evet. Dolabımızın açık kısmı bu. Şunu şuraya yapacağım. Bunu da buradan böyle bantlayacağım ki açabilelim. Açılıp kapanıp kapağı olsun. Şöyle arkadaşlar bunu buraya monte ettim. Şöyle kapağım da. Burada da bir yastık vardı. Yastığı da şöyle. Bak Elif, kromili evimizi yapıyoruz.
Dolabı, tabuttan dolap. Şöyle bakın gayet de güzel oluyor. Şimdi hangi odayı ne oda yapacağız bilmiyorum. Kuromileri en son yerleştireceğim zaten. Ee, bir tane banyosu olacak. Oturma odası falan var. Şöyle mesela bir tane pencere var. Pencere bence şu, o hediyemiz.
Bu ne burada?
Pencere şurada olsun. Ee, daha sonra burası oturma odası. Pencere bence köpüklü e, şey banyonun orada olsun. Her yerde de örümcek ağı var. Yani burayı banyo tuvalet kısmı yapalım. Bakın böyle. Bunu buradan aşağıdan yapacağım. Arasına girebilecek böyle Kuromi. Ben pencereyi şöyle çift taraflı bantımla yapıştırdım. Bakın bu küvetin arkasına da çift taraflı bant taktım. Hemen şöyle şuraya da onu yapıştırıyorum. Şimdi bunu ise şöyle bantla hafif bir yapıştırma yapacağım ki arkadan e, alt kısmından kuromiler içine girip banyo yapıyor gibi olabilsin diye. Yani şöyle şuradan birazcık bir bant koparayım. Hemen böyle alt kısmından yapıştıracağım. Şu şekilde yani. Hı. Mesela şöyle bir tane kromim gelsin. Oh, oh. <laughs> Çok güzel bir şekilde duş alıyor gibi olsun. Bir de tuvalet falan da görmüştüm. Bakın mesela tuvalet de yine burada olsun. Yine burada başka ne olabilir bakacağım.
E kapak nasıl açılacak?
Bilmiyorum. <laughs> Şu değil değil mi? Bu ne sence?
Aa, o kapak.
Nasıl kapak bu? Kocaman. Bu bunun kapağı değil bence.
Şöyle.
O bence başka bir şey. Onun ne olduğunu şu an anlamadım.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Hayır hayır. Bu çok büyük arkadaşlar. Bu kapak değil.
Bu ne o zaman?
Bu böyle. Bunun ne olduğunu daha anlayamadım.
O zaman bu yemek.
Bakacağız ona bakalım. Şimdi önce bunu yapalım. Arkadaşlar bence böyle gayet tatlı ve sevimli gidiyor. Şimdi buraya kıyafet falan da koyacağız. Buraya oturma odası yapacağım. Buraya böyle makyajlarını bir şeylerini falan asacağım. Acaba diyorum burası mı? Ama yok, gerçi orası banyo değil. Bence böyle olsun. Şimdi hemen arkadaşlar ikinci hediyeme geliyorum ve ikinci hediyem yine Kuromi sevenler için. Harika bir file kalemlik. Şöyle göstermek istiyorum size. Burada çok tatlı bir Kuromi baskısı ve Kuromi yazısı var. İki tane de harika fermuarı. Gerçekten inanılmaz tatlı, inanılmaz güzel. Ben çok beğendim. Şöyle bakın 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 bakın. Uzaktan da göstereyim. Zaten en son tripod'dan çekip size tekrardan bir göstereceğim bunları. Yine bu da ikinci hediyem ve birazdan dediğim gibi nasıl e, katılabileceğinizi de açıklayacağım arkadaşlar. Şöyle dursunlar bakalım. İki tane pembe kuru kafa, bunlar halı. E, bu tarafa bilerek hiç sermedim. Birini buraya, birini buraya yapıştıralım. Ben şöyle yapıştırayım ya. Şimdi şurayı e, şey yapalım.
Bakın böyle oturma odası gibi olsun. Bence gayet mantıklı. Şöyle şu falan kalıyor. Onu da şuraya bir yere koyarız. Şuraya mı koyarız? Ya da acaba şöyle mi olsaydı? Ama yok. Burayı niye yapmışlar? Şuraya bir şeyler bence kıyafet falan asalım diye. Oraya ben kıyafet falan asacağım. Bir de şu makyaj masasını koyacağım. Bence böyle mantıklı. Şimdi bunların arkalarını hemen çift taraflı bantlardan arkadaşlar kesiyorum. Şöyle bakın. Size tabii her anını çekmiyorum. Çünkü çok uzun olur ve sıkılırsınız arkadaşlar. Ama aşağı yukarı nasıl yaptığımı görün diye de bazı aşamalarını size göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir tane koltuğumu şöyle koyalım. Diğerini de şu tarafa ya da halının üstüne mi gelseler acaba mantıklı olan? Şöyle halının üstüne gelsinler. Evet. Halının arkasında durmasınlar. Şu şekilde, evet. Bunu da şöyle şöyle ön tarafa doğru yapıştıracağım. Arkadaşlar şu üst kata da bakın buraya masayı yapıştırdım. Şu üst kata da şu e, makyaj e, masasını yapıştırıp önüne de pufu koyuyorum. Yani bakın burada böyle Kuromi makyaj <laughs> yapabilecek. Çok tatlı oldu bence. Bunun ne olduğunu anlamadım şunun. O yüzden ay bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Şu kızıma hemen şöyle şu saçı. Aa, nasıl takacağız bunu peki şimdi? Bak ne biçim yapmışlar. Şöyle mi? Şöyle herhalde, evet. Şöyle hemen takalım. Bakın saçı taktım. Kıyafet olarak da bunu giydirmek istiyorum. Bir de böyle çorap gibi bir şey görmüştüm ben. Ee, onu bulacağım şimdi <laughs> arkadaşlar. Çok karışık çünkü. Ha, şurada. Bir de şu çoraplar ve ayakkabılar. Şu şekilde kızımızı da giydireceğim. İşte arkadaşlar kızım hazır. Çok da tatlı oldu. Onu da şöyle şuraya koyacağım. Şimdi burada kullanmadığım şöyle bir saat var. Onu koyacağım. Kuromiler kaldı çünkü kuromileri zaten en son yerleştireceğiz. Bir de kıyafetler var. Şöyle bir de ay alamıyorum. Şöyle bir havlu var bakın. Havluyu şuraya asacağım. Kıyafetleri zaten asacağım. Şöyle bir sabunluk var. Onu bir yerde kullanacağım. Galiba onlar var ya burayaydı. Aa, parfüm olsun bu, parfüm. Parfüm burada olsun. Evet tamam, bir parfüm daha vardı. Onu da koyarız yine. Şöyle bakın, iki tane parfüm gibi olsun. Diğerleri zaten kıyafet ve kromiler. Ee, onları da zaten birlikte yapıştıracağız. İşte bakın şuraya yapıştırdığım saati, havluyu. Şurada bir tane pink e, cheese gibi bir şey yazıyor. Onu yapıştırdım arkadaşlar. İnanılmaz tatlı oldu. Şimdi bir sürü kromim ve kıyafetim var. Onları da şimdi birlikte yapıştıracağız. Ondan önce arkadaşlar size şöyle çok tatlı kromili bir hem anahtarlık hem kalemliklere asılan hem çantalara asılan inanılmaz tatlı bir figür. Hatta ben şimdiden nasıl olsa bunu alan kişi bunu da alacağı için arkadaşlar şunu şuraya takıyorum.
Şöyle bakın, bu da sizin için hediye. Hatta bu kalemlikte bunu kullanabilirsiniz ya da bir üstündekine takarsınız, daha mantıklı olabilir. Ya da çantanıza takabilirsiniz ya da anahtarlarınıza takabilirsiniz. Böyle kromili, sevimli, dondurmalı bir anahtarlıkta size hediyem arkadaşlar. Bir hediyem kaldı, onu da e, tamamlandığında söyleyeceğim. Hem de nasıl olacağını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, e, hemen kıyafetleri size göstermek istiyorum neler vardı diye. Çok da kıyafet yok galiba. Diğerleri hep kuromi. Bunlar var. Bunları da arkadaşlar bu tabutlu dolaba hemen yerleştireceğim şimdi. Arkadaşlar şunu şuradaki raf kısmına yerleştiriyorum. Sonra şöyle bir geceliği var bununla uyumlu. Onu şöyle askıya asıyorum. Ve bir tane daha elbisesi var. Onu da askıya asıyorum. Burası Kuromi kızın evi. Ve onun bir sürü evcil <laughs> kuromisi var gibi bir yer galiba. Şimdi burada bir sürü kuromilerim var. Hepsini böyle her yere koyacağım. Hatta şöyle kapakta da şuralara falan da koyarız. Bakın çok fazla var çünkü ve en sonunda kapak kapatıcımızı kapatacağız ve bitirmiş olacağız. Şimdi hep birlikte kuromileri yerleştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi küçücük küçücük kuromilerden başlıyorum. Nereye koyayım çok da fazla bilmiyorum ama mesela bir tanesi şöyle şu makyaj masasının üstünde oturuyor olsun. Şu bir tanesi sanki uçuyor bakın, fark ediyor musunuz bilmiyorum. Sanki kuyruğunun üstü uçuyor gibi. Şöyle dursun. Sonra bir tane şöyle kalp gözlü bir kromim otursun. Oturaklarda büyükler olsun. Yine şöyle, aa, bu tuvaletini yapıyor olsun. Sanki böyle dil çıkarıyor bakın. Sonra arkadaşlar şu sevimli kuromi, sevimli banyo yapıyor olsun. Sonra bakalım bakalım şu en dış var ya, şu en dışa şu küçüklerden koymak istiyorum. Çünkü aynılarının küçüklerini de yapmışlar. Şu camdan şu olsun mesela camın üstünde. Şurada şu olsun. Sonra burada minik şöyle bir kuromi olsun. Burada da arkadaşlar şöyle iki kuromi yazısının yanına iki tane koyalım. Şöyle. Onlar da çok tatlı. Yani büyük de şöyle kapının giriş kısmında olsun. Daha sonra yine şöyle bir dakika, o da diğer tarafa bakmasın. Başka ne var? Ha, bu kitap okuyan da içeride olur. Ya bilemedim. Bir tane de şöyle şu şurada dursun. Sonra şu içeriye daha yapacağım arkadaşlar. Şu var. Ee, şu şöyle şurada dursun. Daha sonra şu uyuyan böyle bir küs ama küs gibi uyusun artık o da. Bu yana kalmadı. Burada biri kitap okuyor olsun. Yine şöyle küçük bir tanesi masanın üstünde olsun. Ay ne kadar çok varmış görüyor musunuz? Bu da burada olsun. Ve bu da e, şöyle şurada olsun.
Bence çok güzel <laughs> oldu bu arada. Bir sürü Kuromi. Şimdi arkadaşlar e, şunu kapatırken de anlatayım size. Şimdi bu arada son olarak da bir de şöyle upuzun size e, kitap etiketli Kuromi vereceğim. Yani kitaplarınızın, defterlerinizin üstüne isminizi yazabiliyorsunuz ya da başka yerlerde de kullanabilirsiniz ama okul için söylüyorum. Şöyle e, yani neredeyse kaç tane var? Yani bir herhalde otuz tane falan var. Bakın şöyle, hatta daha bile fazla olabilir. Bunu da böylece size göndereceğim. Ses için kusura bakmayın, gerçekten inanılmaz derece bir çalışma var ve beklesem de bitmiyor. O yüzden beklemedim. Şimdi şunu yapıştırırken de o arada arkadaşlar size söylüyorum. Ee, buna katılmanızın tek ama tek şartı şu. Her hesap, yani kaç hesaptan katılıyorsanız her hesap bu kanala üç abone getirecek arkadaşlar. Bunda böyle değişiklik yapıyorum. Ee, öncelikle tabii ki bu kanala abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Daha sonrasında e, hangi, diyelim bir, bir hesabınızla katıldınız. Ay, önce şunun ucunu bir bulayım diyecektim ki buldum. Tam kapatacaktım videoyu. Ee, diyelim ki arkadaşlar bir hesapla katıldınız. üç tane yeni abone. Eski abonelerin hepsi zaten görünüyor arkadaşlar kimlerin. Yani e, tekrar abonelikten çıkıp abone getirirseniz onlar kabul olmuyor tabii ki. E, abonelikten çıkıp giriş yaptı diye bildirim geliyor. E, ve onu da kabul etmiyoruz. Yeni, daha önce bizim kanalımıza hiç abone olmayan arkadaşlarınız, akrabalarınız, kardeşleriniz olabilir. Fark etmez. E, üç tane abone getiriyorsunuz. Hangi kişilerin ismini getirdiyseniz de, hangi aboneleri getirdiyseniz de bu videonun altına yorum yazıyorsunuz. Şu, şu, şu üç kişinin adını yazıyorsunuz. Yani hesabının adını. Ve bu, bunları ben getirdim diye yorum yazıyorsunuz. Videoyu da beğeniyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar hesaptan katılabilirsiniz ama her hesap farklı e, şeyleri getirmek zorunda. Hes-, aboneleri getirmek zorunda. Anlaşıldı sanırım. Bu kanala üçer abone getiriyorsunuz. Getirdiğiniz aboneler abone oluyor. Bu videoyu beğeniyorlar onlar da ve getirdiğiniz abonelerin ismini bana yorum olarak yazıyorsunuz. Ee, onlar da hatta ben yeni aboneyim, yeni aboneyim diye yazsa daha iyi olur. Yani diyelim şöyle, yeni aboneyim, işte Gül'ün abonesiyim. Yeni aboneyim, Kelebeğin abonesiyim. Misal veriyorum. Bu şekilde yaparsa daha da hatta görünür olur, daha iyi olur. E, hatta böyle yapalım, daha iyi. üç abone getirdiğinizi yazın yorumlara siz. Abonelerinize birer yorum kimin abonesi olduğunu yazsın arkadaşlar. Tek hesapla katılıyorsanız üç abone getiriyorsunuz. İki hesapla katılıyorsanız altı abone getiriyorsunuz. Ona göre abonelerinizi yazıyorsunuz. Bunda da böyle değişiklik yapalım. Şimdi neler veriyorduk hemen gösteriyorum tekrardan. Şöyle çok tatlı kromili bir kolye. Çok tatlı böyle bir sürü etiketler. Çok tatlı böyle sevimli bir anahtarlık, kalemlik, e, çantalık takılan sevimli kromili dondurma ve harika kromili bir kalemlik, iki fermuar ve file şeklinde ve gerçekten inanılmaz da tatlı. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılmak istemiyorsanız da yine desteklerinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.